Evet, merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Cebel Şammar Emirliği serimizin yeni bir bölümüyle daha yine karşınızdayım dostlar. Artık Cebel Şammar Emirliği şu anda resmi olarak Kudüs toprağına sahip olmasa da fiili olarak Kudüs toprağı Cebel Şammar tarafından işgal edilmiş vaziyette. İmzalanacak barış antlaşmasının neticesinde Cebel Şammar Emirliği Kudüs'ü aldığı takdirde biz kendimizi İslam aleminin, ee, İslam aleminin ne, neydi lan onun adı? Halife, ha halife, halife kelimesi bir an aklıma gelmedi. Halifesi ilan edeceğiz. Artık Cebel Şammar Emirliği değil, Cebel Şammar Halifeliği yazacak bu gördüğünüz alanda. Geçtiğimiz bölümde Karakoyunlu Savaşı'na başladık ve Karakoyunları Arap Yarımadası bölgesinden atmayı başardık. Ee, onları gerçekten bu Basra Körfezi'ne kadar gerçekten ittik. Hani Katar'da vesaire bayağı denize döktük yani <laughs> adamlara ne acılar çektirdik heyt be. Ve birazdan biraz daha ilerleyebilirsek Karakoyunlu'nun Kızıldeniz'e olan sınırı da tamamen yok olacak. Hatta biraz daha ilerlersek Akdeniz'e olan sınırı da tamamen yok olacak. Yani Karakoyunlu'yu tıpkı olması gerektiği gibi doğuya tamamen sıkıştırmış bulunacağız. Zaten Karakoyunlu'nun bu kadar büyümesi bile bir hataydı. Yani bizim yaptığımız bir ihmaldi kesinlikle Karakoyunlu'nun bu kadar büyümüş olması. Eğer biz ihmal etmeseydik ve en baştan Karakoyunlu'ya karşı gerekli tedbirleri alabilseydik Karakoyunlu bu kadar büyüyemeyecekti. Ama hükümetimizi de anlayın. Yani Karakoyunlu gibi bir devletin böyle bir cihan imparatorluğu haline gelebileceğini ben nereden tahmin edebilirdim? Hani bu da gerçekten tahmin edilmesi güç bir durum. E bu sebeple ben hükümetimi de anlamanızı rica ediyorum sizlerden. Ama gerekli tepkiyi de gerekli diplomatik hamleleri gerçekleştirerek verdik. Yani Osmanlı ve Litvanya Devleti ile müttefiklik kurduk. Bu müttefikliğin sonucunda Karakoyunları yenebilecek büyük bir güç çıktı ortaya. Doğan bu güç Karakoyunlu, Karakoyunluları çıktığı deliğe geri sokacak olan o güçtür abicim. O güç bu güçtür. Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağım. Şu Erdoğan'la da ben bir savaş ilan etmek istiyorum. Kendileri arada kaynasınlar iki dakika. Umarım bu arada ordumuz yeterli olur. Bazen hiç beklenmedik ülkeler çok değişik şekilde çok yüksek sayıda ordular çıkarabiliyorlar toprakları üzerinden. Umarım böyle bir durumda karşı karşıya kalmayız. Evet, bakalım saldırılarımız başarılı olacak mı? Bu arada Karakoyun o bölgeden on dokuz binlik bir orduyla saldırdı. Kaldı geriye on bir bin. Tamamdır. Benim o bölgede on bir binden çok daha yüksek sayıda ordularım bulunmakta. O yüzden sorun yok. Ben şurada cidden almadım mı tedbirimi? İnşallah tedbir almışımdır o bölgeye. Evet, Erdoğan'ı da düşürdük. Evet, tedbirimizi de almışız. Çok güzel. Hemen artık şu Beyrut toprağını bir düşürelim. O bölgeden Karakoyunların Akdeniz'e sahip olduğu sınırı artık bir tamamen kesmemiz gerekiyor. Ee, çok güzel. Bu arada Osmanlı'nın epey yardımı dokundu. O bölgede Osmanlı'nın güzel yardımları dokundu. Ben Osmanlı yüksek ihtimalle çok fazla ordu getiremez falan diye düşünüyordum. Ama kendileri beni şaşırttılar. Tahmin ettiğimin ötesinde güzel sayıda bir ordu getirdiler. Kendilerine teşekkür ediyorum bu savaşta gösterdikleri özveri nedeniyle. Bu arada mouse iyice bozuldu, artık mouse'u değiştirmem lazım. Kaç bölümdür var ya bozuk mouse'la video çekiyorum ha. Yani basmıyor, sol tık basmıyor. Zor basıyor yani. Neyse, devam edelim.
Evet, güzel savunma. Keşke o bölgede düşmeseydi ama olsun. Geri kurtarmasını biliriz. Oha. O ordular ne lan öyle? O ordular ne lan öyle? Nasıl o kadar yüksek sayıda ordular toplamış o bölgede ya? Adam yememiş, içmemiş, Kahire ve civarlarına ordu toplamış ya. Bir dakika, o zaman bizim Süveyş civarlarında, e, şey, e, Sina Yarımadası civarlarında bir savunma oluşturmamız, bir savunma hattı oluşturmamız lazım. Seri şekilde pek çok orduyu gördüğünüz üzere o bölgeye çektim. Sina Yarımadası'nın gördüğünüz şu iki adet eyaletinde büyük bir savunma oluşturacağız. Bu savunmayla beraber Karakoyunlu ordularını yok edip ortadan kaldırıp tekrar hücuma geçeceğiz. Böylece Karakoyunlu orduları bir Cebel Şammar savunmasıyla tamamen yok edilmiş olacaklar o bölgedeki yüksek sayıdaki Karakoyunlu ordusu. Evet, devam edelim ilerlemeye. Başkentlerine gireceğiz, eğer bu tur saldırımız başarılı olursa Tebriz toprağına gireceğiz. Bakalım neler bekliyor bizi Tebriz'de, hep beraber göreceğiz. Böyle bir devam edelim bakalım. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam, gerisi beklesin. Gerisi beklesin, gerisinde savunmada kalacağız. Devam. Evet, maalesef onlar saldırıya geçti. Biz kaybettik o bölgede toprakların büyük çoğunluğunu. Bu kötü bir haber bizim adımıza. Başkentlerine de giremedik. Tebriz'e de giremedik maalesef. İki kötü haber üst üste geldi. Can sıkıcı. Can sıkıcı. Bazı bölgelerde bu kadar sert yenilgiler yaşıyor olmamız gerçekten can sıkıcı bir durum. Bir şekilde bu adamları bizim durdurmamız lazım. Bazı bölgelerde adamların gücü gerçekten durdurulamayacak seviyede. Yani o Kahire civarındaki güç ne öyle Allah aşkına ya. Niye Kahire civarında o kadar çok ordun olur ki? Yani başkentin sınırlarında bile senin o kadar ordun yok oğlum. Yani çok saçma değil mi ya? Çok saçma geliyor bana. Neyse bakalım, biz başkent ve civarından birazcık ordu toplayalım. Gerçi toplayamıyoruz ki, nüfus da yok adam akıllı. Para yok pardon. Evet işte iki saat şimdi bu adamların yayılmasını izleyeceğiz manyak gibi. Neyse tamam. Allah'tan çoğu yerde tedbirimizi almışız. Çok fazla yayılmalarına izin vermedik neyse ki. Şöyle çevrelerini sarmaya bir devam edelim seri şekilde. Daha fazla kaçmalarına izin vermememiz lazım. Ayrıca Tebriz'in artık bu tur düşmesi gerekiyor. Tebriz daha fazla düşmediği takdirde Karakoyunların savaşa olan inancı, savaşı kazanacaklarına veya çevireceklerine olan inancı gitgide artacak. Bu bizim için iyi bir durum değil. Artık daha fazla artmaması lazım bu inancın. Bir yerde onların ümitlerini söndürmemiz gerekiyor, yok etmemiz gerekiyor. Şöyle devam edelim bakalım Sina Yarımadası'nda savunma hattını oluşturmaya. Devam. Çok güzel. Evet, o bölgeye on beş binlik bir birlikle geldiler. Büyük bir birlikle geldiler gerçekten. Evet, Tebriz düştü. Güzel haber. Karakoyunların sonunda başkenti olan Tebriz toprağını düşürdük. Gerçekten bu muazzam bir haber oldu. Hani savaşta bu kadar her şeyin birdenbire ters tepmeye başladığı, ters gitmeye başladığı bir dönemde e, Tebriz'i düşürmek, Karakoyun'un başkentini ele geçirmek bizim adımıza gerçekten muazzam bir moral kaynağı oldu. Tabii şimdi Karakoyunlu orduları başkentleri Tebriz'i geri kazanmak adına daha fazla atak yapacaklardır o bölgeye doğru ama biz o bölgedeki yüksek sayıda ordularımızla savunmamızı kuvvetlendirerek böyle bir ihtimale izin vermeyeceğiz kesinlikle. Şöyle şu ordunun tamam buraya gelsin. Hatta Aynen, tamamı gelsin. Tamam, sen de geri çekil. Yani Sina Yarımadası'ndaki savunma hattımızı biraz daha İsrail taraflarına doğru şu anda çekiyoruz. Tamam. Devam edebilir miyiz? Edebiliriz abi. Edelim. Evet, çok güzel. İyi ki de savunma hattını çekmişiz bu arada. Bakalım geri kurtarabileceğiz mi oradaki toprağı? Kurtaramadık maalesef. Tamam, sorun değil. Devam edelim ilerlemeye. Multan toprağını alacağız eğer bu tur saldırımız başarılı olursa. Multan'da da hatırlayacaksınız, geçtiğimiz bölümde Karakoyunlar tarafından büyük bir direniş gerçekleştirilmişti. O sebeple Multan'da epey büyük kayıplar vermiştik. Artık bunun acısını çıkarmak adına Multan toprağını kurtarmamız, almamız lazım elimize. Litvanya. Ya Allah aşkına Litvanya. Ya ciddi olamazsın ya. Bu kadar zor duruma düşmüş bir Karakoyunlu'ya karşı da yenilmezsin be. O kadar mı vasıfsızsın ya? Şu vasfını be topla yani, Litvanya'sın sen, güçsüz bir devlet değilsin be oğlum. Şuraya bak Allah aşkına, bir bizim aldığımız topraklara bak, bir adamların yaptığı işe bak. Ya gerçekten rezillik ya. Neyse bakalım. Devam. Evet, Sina'daki bir toprağı daha düşürdü. Ya Kudüs, ya nasıl girdiniz o aradan ya? Şu aradan geçmelerine o kadar deli oluyorum, o kadar sinir oluyorum ki var ya. Ya yani çok, çok sinir oluyorum, çok sinir bozucu, lanet olsun ya. Ulan bir şey yapabilecekleri yok. Geçiyorlar oradan, sadece oyalıyorlar ya. Tek gayeleri oyalamak yani. Başka bir şey değil yemin ediyorum. Öf. Abi şu Multan'a bir daha. Multan'ı düşüremiyoruz. Multan'da nasıl bir ordu varsa artık Multan'ı düşüremiyoruz ya. Bu Multan beni gittikçe sinirlendiriyor ya. Artık Multan'ın düşmesi lazım ya. Multan bizim için bir namus meselesi haline geldi artık. Ya düşecek ya da düşecek kardeşim. Başka yolu yok. Başka yolu yok. Düşüreceğiz orayı yani. Başka yolu yok. Al işte. Şimdi oradan yayılıyorlar. Çok sinir bozucu. Gerçekten çok sinir bozucu. Evet, sonunda Multan'ı düşürdük. Ama Multan sınırlarında yine hayvan gibi orduları var. O da biraz sıkıntılı bir durum. Tamam olsun. Pek çok bölgede yine biz üstün geldik abi. Pek çok bölgede yine biz üstün geldik. Şimdi şu ordu şuraya gelsin. Böyle bölelim bu orduyu. Aynen. Şuralarda da tedbirlerimizi alalım. Evet, güzel. Güzel tedbirler aldık. Tamamdır. Şu ikisini de bir yere geçirebilirsek, eğer oyun sırayı bize verirse gerçekten muazzam olur. Deneyelim. Şansımızı deneyelim. Zarar gelmez denemekten. Kahire'ye de bu tur girmeye çalışacağız. Muhtemelen giremeyeceğiz ama deneyeceğiz. Şu bölgedeki ordular bu arada Multan sınırlarına doğru bir desteğe gelsinler. Boş boş beklemesinler. Çünkü Multan sınırlarında adamların sahip olduğu güç inanılmaz bir güç. Yani en azından benim ordu sayıma göre inanılmaz bir güç. Böyle devam edelim bakalım. Multan'da durdurulmaları gerekiyor. Acilen durdurulmaları lazım. Hayır, çünkü durdurulmadıkları takdirde şurayı aşarlarsa bütün bir Hindistan'a girebilirler. Bütün bir İran'a girebilirler. Çok tehlikeli yani. O cephe düşmeli yani. O cepheyi düşürmeliyiz biz bir şekilde. Düşmediği takdirde harbiden sıkıntı çekeceğiz. Kredi alabiliyorsak kredi kardeşim, onu da alırız. Yani yoksa çok sıkıntıya gireceğiz ya. Alabiliyormuşuz bu arada. Güzel haber. Kredi alabiliyor olmamız iyi. Yani iyi sayıda, iyi güzel bir meblağda kredi alabiliyor olmamız güzel. Devam edelim. Bence bu tur şu Hicaz tarafını halledeceğiz.
Bence öyle olacak. Hatta Kudüs tarafında halledeceğiz. Aynen öyle. Tahmin ettiğimiz gibi oldu. Kahire taraflarında halletmek üzereyiz. Ordu sayıları gerçekten epey azaldı Kahire taraflarında. Çok güzel. Şimdi şu ordu şuraya desteğe gelsin. Biz de ordu basalım biraz, tamam mı? Yani yapabileceğimiz tek şey zaten o. Savunma yapmak namına ordu basmak. Ee, güzel. Tamam, ordular ilerlemesin. Savunma hattında beklesinler. Kahire'ye de lütfen toplu bir saldırı. Kahire'nin düşmesi lazım. Kahire düşmeli. Düşecek. Başka çaresi yok. Evet. Bu ordu da biraz daha doğu cephesine doğru desteğe gelsin. Devam edelim. O kim? Sen kimsin? Guge kim ya? Sen kimsin kardeşim? Guge kim? Allah aşkına kimsin ya? Kimin neysin? Karakoyunlarla bir alakan yok senin. Ben seninle niye savaştayım ya? Git başımdan, saçma sapan hareketler yapma manyak herif. Allah Allah. Değişik değişik hareketler ya. Erdelan'la da bir barışalım. Tamam güzel. Şimdi hamlelerimizi gerçekleştirelim. Paramız var mı? Yok. O zaman kredi alırız. Evet, devleti birazcık borç batağına sürüklüyormuş gibi hissettirebilir şu anda yaptığımız hamleler. Ama kesinlikle gerekli. Yani şu an yaptığımız hamleler çok gerekli hem de. Yapabileceğimiz en iyi hamleleri yapıyoruz şu anda. İnanın bana, daha iyisini yapamayız şu an için. Bak, Kahire sınırlarında yeniden mesela kazandılar savaşı. Ve yeniden ordularını biriktirdiler. Benim oraya yine ordu çekmem lazım. Ha, bitmiyor yani. Orası bir şekilde bitmiyor. Bu adamlar bir şekilde orada tekrar tekrar savaşı geri döndürüyorlar. Geri kazanıyorlar ilginç bir şekilde. Buraya bak, çok değişik ya. Çok değişik bir durum ya. Hiçbir savaşta daha önce bu kadar zorlanmamıştım bu seri boyunca. Bu savaş gerçekten beni ciddi manada zorlayan bir savaş oldu. Bir tane daha kredi almamız lazım. Şuradan ordu basmak için. Evet, tamam yeterli. Hadi be Litvanya, sen de biraz bir comeback at. Aynen öyle ya. Biraz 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 bir çabala be kardeşim. Ya yapamayacağın iş değil, yaparsın ya. Yaparsın oğlum. Karakoyunların o bölgedeki topraklarının çok fazla değeri yok ki. Bastırsan birazcık alacaksın ya. Biraz ordu. Biraz ordu ya. Osmanlı sen de şu Kahire'yi hallet. Bir zahmet Allah rızası için ya. Ya üç bin beş yüz tane ordun var orada. beş bini de getirip buraya çıkarıyorsun. Niye? Git Port Said'e çıkarsana. Ya Allah'ım, bu müttefikler benim kafayı yedirecekler. İnanılmaz bir durum ya. İnanılmaz bir durum ya. Vallahi kafayı yedirecekler ya. Tamam güzel güzel. Neyse ki biz varız. Neyse ki biz varız. Biz olmasak şu Karakoyunlu'yu kim durduracak? O kadar merak ediyorum ki. Kaybettiğimiz topraklara bak ya. Saçma sapan aralardan geçe geçe toprak alıyorlar gene ya. Sinir bozucu. Aşırı sinir bozucu. Aşırı sinir bozucu. Halledeceğiz. Halledeceğiz bakalım, halledeceğiz. Halledeceğiz. Onlar sinir bozuyorsa biz de onların sinirleriyle oynarız kardeş. Hiç sorun yok. Hadi bakayım gelin. Hadi gelin. Bu turdan itibaren en ufak zafiyet gene beş bin üç yüz ordu var. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Tamam, benim on üç binlik ordum var. Sorun yok. Benim on üç binlik ordum var orada. Sorun yok, tamam mı? Hallolacak. Hallolacak canım. Hiç sorun yok. Şurayı bir kapatalım iyice.
Güzel. Şurayı da kapatmamız lazım. üç bin yedi yüzlük ordu mümkünse şu şekilde ikiye bölünsün. Şu ordu da ikiye bölünsün. Sen de geri gel biraz. Aynen. Ama oraya destekli lazım. Şimdiden yollayalım başkentlerindeki yirmi binlik ordunun büyük bir kısmını oraya doğru. Çok güzel. Bak nezih konuşmaya çalışıyorum, tamam mı? Böyle sakin sakin. Düşüne düşüne mantıklı mantıklı. Ama bir yerden sonra da artık o kadar sinir bozuyorlar ki mantıklı diye bir şey bırakmıyorlar ya. Bakalım. Güzel. Harika. Tamam düşebilir. Orası da düşebilir. Hiç sorun yok. Üçünü birden kontrolümüz altına alırız biz. Kahire düştü. Güzel. Ay. Yordular. Yemin ediyorum yordular ama halledeceğiz. Yordular ama halledeceğiz. Vallahi ya şu an şu arkadan bir Yorgun Demokrat şarkısının geçmesi gerekiyor ya. Harbiden yordular ya. Zor savaş olacağını farkındaydık. Zor savaş olacağını biliyorduk zaten de. Yani uğraştırıcı oldu ya. Fazla gereksiz uğraştırıcı oldu. Şimdi şöyle bir savaşın genel durumuna baktığımızda Cebel Şammar Karakoyunlu. Artık onları tamamen Rus coğrafyasına sıkıştırdık sayılır. Ekonomileri çok düştü. dört yüz on bir bine kadar geriledi ekonomileri. Nüfusları da iki milyona kadar geriledi. Gerçekten her anlamda gerileyen bir Karakoyunlu var şu anda karşımızda. Yani tabii ki de bizim yaptığımız saldırılar sayesinde bu kadar gerilediler. Yoksa Osmanlı'nın veya Litvanya'nın öyle inanılmaz bir etkisi yok bu savaşta. Yani Osmanlı'nın şurada ele geçirdiği toprakları sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane falan toprak ele geçirmiş. Yani adamların şu anda yüzde doksan dokuzunu galiba ben ele geçirdim. Hani şöyle bir baktığımda ee, bir bakıyorum bakıyorum. Yani büyük bir kesimlerini biz ele geçirdik ya. Heh, şuradan bakılıyor. Yani yüz on üç eyalet ben işgal etmişim. Litvanya on iki tane kaybetmiş. Osmanlı on bir tane işgal etmiş. Ya çok az gerçekten. Çok az. Adamdan on kat daha fazla toprak fethetmişim ben şeyden, Karakoyunlu'dan. Güzel, çok güzel. Tamam, tamam. Hadi savaşı bitirelim. Vallahi hadi savaşı bitirelim. Bence şu an tam bitirme vakti. Hadi savaşı bitirek. Zaten bir yıl altı ay olmuş. Bitme vakti de bence savaşın gelmiş. iki yüz yetmiş altı tane de yıldızımız var. Gayet güzel. Öncelikle onları tabii ki de Arap Yarımadası'na atacağız. Sonrasında İran, Hindistan ve Arap Yarımadası'ndaki topraklarımızı birleştireceğiz. Aynen öyle. Ee, sonrasında efendim Hicaz'dan da atacağız. Kudüs bölgelerinden de tamamen atacağız. Mısır'dan da atmayı hedefliyoruz inşallah. Şöyle aynen. Çok güzel, aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde. Buradan sonra zaten artık belini daha toparlayamaz. Hani yani belini doğrultamaz artık bu saatten sonra muhtemelen Karakoyunlu Devleti. Şu şekilde bir barış antlaşması benim gerçekten yararıma olacaktır. Umarım kabul edilir. Umarım kabul edilir. Ben yine kabul edilmeme ihtimaline karşın hamlelerimi gerçekleştireceğim. Gerekli hamleleri, gerekli taktikleri, gerekli takviyeleri gerçekleştireceğiz. Eğer kabul edilmezse de savaşa devam. Cebel Şammar Emirliği'nin, gelecekteki Cebel Şammar Halifeliği'nin kimseden korkacak bir, hani nasıl desem, yönü yok. Gücümüzle evvelallah herkesin karşısına çıkabilecek vaziyetteyiz. Evet, kabul de edilmedi. Of.
Keşke kabul edilseydi bu arada yani çok iyi olurdu ama maalesef kabul ettiremedik. Tamam, sorun değil. Sorun değil. Sorun değil. Dediğimiz gibi korkacak hiçbir şeyimiz yok. Gücümüz yerinde. Karakoyunlu'ya karşı da direnmeye devam edebiliriz. Direnmeye değil hatta onları yenmeye devam edebiliriz yani biz direkt. Evet, şuradaki on binlik ordunun Tripoli'ye doğru gelsin. Ya oranın düşmesi çok moralimi bozdu şu anda. on bin tane orduyla geldiler bir de. Hani çok can sıkıcı, sinir bozucu. Onun haricindeki alanlarda, onun haricindeki cephelerde gayet iyi ilerliyorum ama o bölge biraz bize sıkıntı çıkaracak maalesef. Her neyse, artık bu da son tur olsun. Yavaştan bu bölümü de burada noktalayalım. Güzel bir bölüm oldu. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım sizlerin de hoşuna giden bir bölüm olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca açıklamadaki linklerden Kerem Yılmaz Discord sunucusuna katılabilir, Instagram hesabımı takip edebilir ve age of history türkiye nokta com forumunu ziyaret ederek mod ve senaryolara katı-, e, göz atabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bye bye.